Bu kısımda Mevlevilikte musiki e, anlattığımız kısım. E, özellikle Mutrib ekibinin sema meşkinde, mukabelesinde kullanmış olduğu
Öncelikle herkese selam ve saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Çok önemli bir açılışın arefesindeyiz. Bursa olarak çok heyecanlıyız. Şu an içinde bulunduğumuz Bursa Mevlevihanesi on yedinci yüzyılda Cununi Ahmed Efendi tarafından kurulmuştur. Yazılı kaynaklara göre Pınarbaşı semtinde bin altı yüz on beş tarihinde kurulan Mevlevihane bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar birçok dervişe hizmet vermiş, ziyaret edilmiş, onarılmış ve yapıya ilaveler yapılmıştır. Bazen depo, bazen de karakol olarak kullanılan Bursa Mevlevihanesi bakımsızlıktan yıkılarak yerine su deposu yapılmış, geriye bin dokuz yüz elli sekiz yılında yeniden yapılan türbe dışında hiçbir şey maalesef kalmamıştır. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yeniden ihya ettiğimiz Mevlevihane üç ana bölümden oluşmaktadır. Bir semahane, iki türbe, Meydan-ı Şerif ve Matbaa-ı Şerif, üç dedegan hücreleri ve selamlık. Türbede on beş adet sanduka bulunmaktadır. Bu sandukalar Mevlevihane'nin banisi Cununi Ahmet Dede ve diğer önemli zatlara aittir. Mevlevihane üç bin beş yüz metrekarelik alan içerisinde inşa edildi. bin beş yüz metrekarede otopark alanı olarak düzenlendi. Mevlevihane alanı ise yaklaşık bin yüz elli metrekare net kullanım alanına sahip. Bursa Mevlevihanesi'nin açılışıyla birlikte matbah kısmı müze yapısı olarak hizmet verecek. Yapı içerisinde Mevlevilik, Mevlana, Bursa Mevlevihanesi, Sema gibi başlıklar altında bilgilendirmeleriyle birlikte koleksiyonlara da yer verilecek. Selamlık dairesinin altında bulunan dış kısımdaki iki dedegan hücresiyle geleneksel Türk sanatları dahilinde yer alan hat tezhip gibi sanatların enderun usulünde eğitimleri verilecek. Yine Selamlık dairesinin girişinde iç kısımda yer alan üç hücre ise Türk musikisi dahilinde yer alan ney, kudüm, bendir, tambur, kanun gibi enstrümanların eğitimlerinin verileceği alanlar olacak. Selamlık binasının üst katında yer alan mabeyn alanında ziyaretçiler kütüphane kısmından faydalanabilecek. Selamlık binasının son kısmı olan şeyh odası ise süreç içerisinde mesnevi okumalarına, sohbetlere ve toplantılara ev sahipliği yapacak.
Semahane kısmında haftada bir, iki veya üç gün sema mukabeleleri olacak. Ayrıca Mevlevihane Bursa'da yetişen semazen ekibi ev sahibi olmak üzere Konya ve İstanbul'dan gelecek ekiplere de sadece sema amaçlı tahsis edilebilecek. Hali hazırda eğitim alan yirmi bir öğrenci Mevlevihane'nin açılışında sema yapabilecek inşallah konuma geldiler. Ben eee, şunu ifade etmek istiyorum. Burada gerçekten birçok gönüllünün, birçok ekip arkadaşımızın emekleri var, katkıları var. Allah her birinden razı olsun. Bursa Mevlevihanesi'nin eee, çok kısa zaman içerisinde açılışını yedi Ekim gibi inşallah gerçekleştirip biz Bursalı hemşehrilerimizin, ülkemizin hizmetine sunmuş olacağız diyorum. Hayırlı uğurlu olması temennisiyle herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayya alel-salâh. Hayya alel-salâh. Hayya alel-felâh. Hayya alel-felâh. Allahu Ekber, Allahu.